Demir dökümünün Atron modeli bir kombimiz var. Şimdi bu kombimiz ne kadar güç tüketiyor ona bakalım. Şurada sigortamız. Bunu açalım. Kombimiz çalışmaya başladı. Enerjimizin geldiği nokta. Evet. doksan wattı gördü ama şu anda seksen altı watt güç tüketimi görünüyor. Biraz daha bekliyorum. Evet, kombimiz tabi sirkülasyon pompası çalışıyor. Ee, seksen altı watt bir güç tüketimine sahip. Beko mini buzdolabımız var. Bu ne kadar elektrik tüketiyor ona bakalım. Şurada bağladık. Şu anda otuz yedi otuz sekiz watt civarında elektrik tüketimi var. Evet, mini buzdolabımız. Karaca'nın çaydanlığı ne kadar elektrik tüketiyor ona bakalım. Şimdi ısıtma moduna aldık. Evet, yüz elli watt, yüz elli üç watt tüketim var. Şimdi şurada bir de bir kademe daha arttırıyoruz. Değişen bir şey oldu mu? yüz kırk dört watt oldu. Tekrar diğer kademeyi aldık. Çok az fark ediyor. yüz elli üç watt oldu. Evet. Çaydanlığımız da yüz elli üç watt tüketiyor. on beş inç bir laptop yüzde elli doluluk oranında yirmi üç watt enerji tüketiyor.
kırk yedi inç L G marka televizyon. Bakıyoruz.
Efendim, kaçmak için araçlar hazır. Türk askeri her yeri ele geçirdi. Zırhlı araçlarla alanı çevrele çevirdiler.
elli watt civarında bir güç tüketimi var.
Hemen çıkmamız gerek. Biraz daha bekleyin.
Değişen bir güç tüketimi var.
Transfer ne durumda? Tamamlamak üzere. Güzel. Kimseyi es geçmeyin.
Evet. on yedi inçlik on yedi nokta üç inç, e, ekranlı bir oyun bilgisayarımız var. Bu bilgisayarın, e, sekiz gigabayt ekran kartı var. Bakalım, e, ne kadar çekiyor. Şu anda bataryası, e, tam dolu. Evet. Yaklaşık kırk watt civarında bir akım çekiyor. Şöyle göstereyim. Ekranı şu anda en, e, ışığı en düşük modda. Şimdi ekranını biraz parlaklığını arttırıyorum. Parlaklığını tam seviye arttırdım. Bakalım çektiğimiz akım artacak mı? Evet. Etkilenmedi. Bataryamız tam dolu olduğu için şu anda etkilenmedi. Evet. Yine kırk watt civarına çektiği akım çıkıyor. Tabii bu herhalde işlemcinin çalışma hızı değiştikçe tüketimi de değişiyordur. yirmi beş ile kırk watt arasında değişen bir tüketimi var on yedi inç laptopumuzun. Evet, Arçelik marka bir kahve makinemiz var. Şimdi bunun enerjisini verelim. Şu anda bekleme durumunda yaklaşık dört watt kadar bir enerji tüketimi var. Şimdi bir kişilik kahve moduna basıyorum. Evet. Evet. beş yüz on watt enerji tüketiyor. Kahvemizi hazırlarken.
Bekliyoruz. Evet, beş yüz on watt civarı bir tüketim var. Değişen bir değer olmadı. Evet. Evet, KitchenAid'imizin enerji tüketimine bakıyoruz. Şimdi şurada kademe anahtarı var. İkinci kademeye aldım. otuz watt civarı bir tüketimi var. Kademeyi arttırıyorum. otuz yedi watt oldu. Şu anda biraz daha arttırdım. kırk beş watt civarı. Son kademeyi alacağım. Son hızda evet, seksen beş doksan watt civarı bir tüketim var. Ve durduruyorum. Evet, doksan watt civarı bir tüketime çıktı. KitchenAid'in enerji tüketimi bu şekilde. Evet, internet modemimiz bakalım ne kadar enerji tüketiyor. Evet, beslemesini buradan alıyor. dört watt civarında bir enerji tüketimi var. Evet, Braun marka saç kurutma makinesi. Şimdi iki kademesi var. Her iki kademede ne kadar elektrik tüketiyor bakalım. Şimdi birinci kademeye alıyorum. Şimdi ikinci kademeye alıyorum.
Evet, birinci kademede beş yüz elli watt, ikinci kademe, kademede de yaklaşık bin yüz watt bir enerji tüketimi var. Tost makinesi bin yedi yüz on beş watt çekiyor. Elektrikli süpürgemizi kontrol ediyoruz. Şu anda minimum kademesindeyiz ve elektrikli süpürgemizi çalıştırıyoruz. Yaklaşık üç yüz elli watt civarı bir tüketim var. Şimdi kademe anahtarını minimum ve maksimum arasında bir yere getirdim. beş yüz otuz watt. Evet, bin iki yüz, bin iki yüz seksen watt. Ütümüz ne kadar çekiyor onu kontrol edelim. Şu anda kapalı. Minimumdayken açıyoruz. Evet, ütümüz iki bin on beş watt çekiyor. Bir de kademesini arttıralım. Bakalım bir şey fark ediyor mu? Evet, fark etmedi. Yaklaşık üt-, ütümüz iki bin watt civarında bir güç tüketiyor.
Maliyet hesabına gelirsek, iki bin yirmi üç Nisan ayı itibariyle bir kilowatt saat yani bin watt saat elektriğin fiyatı meskenler için bir nokta yetmiş dört T L'dir. Yani bin watt güç tüketimi olan bir elektrikli cihazınızı bir saat çalıştırırsanız bunun bedeli bir T L yetmiş beş kuruştur. Kullandığınız elektrikli cihazların gücünü ve kullandığınız süreyi biliyorsanız size olan maliyetini kolayca hesaplayabilirsiniz.